Tarihin en büyük soykırımı olarak nitelendirir. Amerikalılara bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımı ile ilgili bir sunum yapıldığında maalesef Türk tarihçisinin hiçbirisini sunamadık biz Balkanlarda yapılan bu katliamla ilgili. Bir Amerikalı tarihçinin kitabından alıntılar yaptık. Balkanlara reva görülen, Balkanlardaki Türk ve Müslümanlara reva görülen bu katliamlara sessiz kalırsanız biliniz ki yüz sene sonra benzeri tekrar olacaktır. Katliamlar Balkan'ın kaderidir. Balkanlarda yaşayanların kaderidir. Hani burada zaman zaman benim de muhatap olduğum, siz de göçmen değil misiniz lafı var ya, biz göçmen değiliz arkadaş. Biz sığınmacı değiliz. Biz fethederek geldik. Biz fethedenlerin çocuklarıyız. Biz evladı Fatihan torunlarıyız. beş yüz elli sene uçbeyliği yaptık orada. Git dediler, gittik. Uçbeyliği yaptık. Gel dediler, geldik. Beni Suriyeli sığınmacılarla karşılaştıran, beni sığınmacılarla eş gören zihniyeti buradan lanetliyorum. Evet, beş yüz elli yıl o topraklarda uçbeyi kalanların hala torunlar, evlatları var. Benim de akrabalarım var. Amca çocuklarım var. Kuzenlerim var. Hala Makedonya'da yaşıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Sayın Hakan Fidan'ın bölgeye bir ziyareti vardı. Dışişleri Bakanımız orada Makedonya'daki Balkan ülkeleri zirvesinde bütün Makedon ve diğer Balkan ülkeleri siyasetçilerle görüşüyor. Kimlerle görüşmüyor biliyor musunuz? Hiçbir Türk partisi lideriyle görüşmüyor. Hiçbir Türk milletvekiliyle görüşmüyor. Hiçbir T S K temsilcisiyle görüşmüyor. Yahu arkadaş, Uçbeyliği, hala uçbeyliği yaptırdınız bu insanları. Siz orada bu muameleyi reva görürseniz yarın öbür gün onların benzeri şekilde katliama maruz kaldıklarında ne söyleyeceksiniz? Ne yüzünüz olur? Oradaki insanların hepsi boynu büküktü. Ben Balkan Türk'üyüm. Ben Üsküplüyüm. Beni aradılar. Ya Hakan Fidan Bey'e ulaşabilir misiniz? Ben muhalefet milletvekiliyim. Hakan Fidan benim telefonuma çıkmaz dedim. Bir iktidar milletvekilini arayın. Biz burada Makedon mevkidaşlarımıza karşı mahcup olduk. Türk Dışişleri Bakanı geldi ve bizimle bir görüşmedi. Bizim ondan bir talebimiz yok. Elini sıkarak Türk'ün gücünü hissetmek istedik. Başka da hiçbir şey hissetmek istememiştik dedi. Onu bile çok gördünüz.